Şımart Teknoloji'den herkese merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte Şımart yanıcı gaz alarmını yakından inceleyeceğiz. Şımart yanıcı gaz alarmı güvenlik sistemi ürünlerinden bir tanesi. Şımart yanıcı gaz alarmı ortamda olan yanıcı gazı algıladığında uygulama üzerinden bildirim göndererek sizleri öncesinden haberdar eder. Şımart yanıcı gaz alarmının yetmiş desibellik alarm sesi sayesinde sizleri uyararak önceden tedbir almanıza imkan sağlar. Şimdi yanıcı gaz alarmının kutusunu açalım ve uygulama üzerinden eşleşmesini yapıp kurulumunu tamamlayalım. Kutuyu açtığımızda kullanım kılavuzumuz çıkmakta. Bir adet iğnemiz bulunmakta. İşte Şımart yanıcı gaz alarmı. Yanıcı gaz alarmını prizimize takıyoruz. Daha sonrasında iğne yardımıyla sıfırlama tuşuna uzun süre basılı tutuyoruz. Burada gösterge ışığının yanıp söndüğünü göreceğiz. Bu cihazın eşleşme moduna girdiğini gösteriyor. Burada cihazımızı direkt otomatik olarak eşleşme modunda görüyoruz. Buradan artıya dokunduğumuz dakika cihazımızı eklemeye başlıyor. Cihazımız eşleşmeyi tamamladı ve şu an kullanıma hazır. Şimdi hep birlikte cihazın nasıl kullanıldığını görelim. Yanıcı gazı algıladığında uygulama arayüzünde yanıcı gazın tehlikesinin oranını görebiliyoruz. Geçmişten önceden olan alarmları görüntüleyebiliyoruz. Ayarlar kısmında ise alarm zil sesini değiştirebiliyoruz. Alarm bildirimini açıp kapatabiliyoruz. Alarm ayarlayabiliyoruz. Şımart yanıcı gaz alarmını diğer ürünlerimizle birlikte entegre ederek kullanabilirsiniz. Şımart kapı pencere sensörü herhangi bir ihlal algıladığında Şımart yanıcı gaz alarmının alarm özelliğini kullanarak evinizi daha güvenli hale getirebilirsiniz. Bu videoda Şımart yanıcı gaz alarmını yakından inceledik. Videomuzu beğenmeyi ve içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Şımart'la kalın, hoşça kalın.